Merhabalar, ben Gamze Çelik. Gökçek Şifa bünyesinde 15 yıldır idari işlerinden görev almaktayım. Hali hazırda danışanlarımız, hastalarımız, bayi ve şubelerimiz tarafından tanınmaktayım. Rahmetli İbrahim Bey hocamızın birinci önceliği olan kaliteden ödün vermeme prensibini aynı şekilde devam ettireceğiz. Hocamızın bize bırakmış olduğu Gökçek Şifa şirketimizi daha ileriye taşıma misyonunu sürdüreceğiz. Hocamızın hayata geçirilmemiş 600'e yakın formülü bulunmaktadır. Şirket bünyemiz büyüdükçe bize bırakmış olduğu bu değerli formülleri bakanlık bünyesinde onaylanmış olarak zaman içerisinde sizlere yeni ürünler olarak sunacağız.
Merhabalar, ben Gökhan Acar. Gökçek Şifa bünyesinde sorumlu müdür olarak çalışmaktayım. Gıda ve kozmetik bölümlerinde üretim ve kalite biriminden sorumluyum. Üretilen ürünlerin kalitesini ve yeni ürünlerin Ar-Ge çalışmalarını yapmaktayız. Büyük kaybımızdan sonra ürünlerimizde hiçbir kalite düşmesi olmamakla beraber şirket politikamız gereği daha iyi ürünler, daha kaliteli ürünler üretmek için çaba göstermekteyiz. Hep iyiye, daha iyiye prensibiyle İbrahim Bey'in bıraktığı Gökçek Şifa firmasını çok daha üst yerlere getirmek bilincinde çalışmaktayız. Ve bu şirketi çok daha güzel yerlere getirme hedefi içerisindeyiz. Bu bilinç ile İbrahim Bey'in prensibi olan kaliteli ürünleri sizlere sunmaya devam edeceğiz.
Merhabalar, ben Burak Güney. Aslen biyomühendisim. Ekstraksiyon ünitelerinden sorumlu müdür olarak görev almaktayım. Üretim tesislerimizde öncesinde olduğu gibi GMP ve ISO standartlarına uygun şekilde üretimlerimiz devam etmektedir. Hijyenizasyon önceliğimiz olup insan sağlığına en uygun şekilde üretim yapma prensibini sürdüreceğiz. Ar-Ge laboratuvarımızla eş zamanlı tayin çalışmaları yaparak size en faydalı ürünleri sunmak için elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz. Şifayla kalın, teşekkür ederim.
Merhaba, ben Emcel Kimya Mühendisiyim. Ar-Ge ekiple çalışıyorum. İbrahim Bey bize her zaman söylediği bir söz vardı. Aslında Ar-Ge'deki ve üretimdeki arkadaşlar biliyor. Hiçbir ürün kalitesinden ödün vermeyin. Kesinlikle hiçbir şekilde kalite üstüne bir şey koymayın diyordu bize. Biz de onun mirasını aynı şekilde, aynı kalitede devam ettireceğiz. Aynı zamanda İbrahim Bey'le başladığımız şu an Ar-Ge çalışması devam eden birçok gıda takviyesi, kozmetik ve deterjan ürünlerimiz var. Onlar aynı kalitede devam ettirip sizlere sunacağız.
Ekip arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Bugün şirketimizin kurucusu babam İbrahim Gökçek'in doğum günüdür. Bu vesileyle babam İbrahim Gökçek'i saygı ve rahmetle anıyoruz.